Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız inşallah? Beni soracak olursanız çok iyiyim bugün. Yüzümün gülüşünden de belli olduğu üzere bugün akvaryum malzemelerimiz geldi. Ne malzemelerimiz geldi? Hemen gidip bakalım. Arka kamera geçelim. Sevgili Kadir abimden geldi. Serkan Pet Shop sevgili Kadir abim. Buradan sevgilerimi yolluyorum kendilerine. Kutular yoktur, sıfır ürünlerdir. Tetra yedi yüz, Eheim Klasik iki yüz elli, Eheim Klasik üç yüz elli, Eheim Klasik yüz elliler geldi. Eheim Express üç yüz elli dış filtreler geldi. Burada bir dış filtre daha var. Eheim Klasik üç yüz elli. Eheim dalga motoru. Tetra Proline yüz watt <clears throat> ısıtıcı. Pilli dip çekim. Havayla çalışan dip çekimler geldi arkadaşlar. Ondan sonracığımıza karbondioksit tüp sistemi geldi. Bunlar küçük akvaryumlar için şöyle hemen bir gösterelim. Şöyle kullanat tüp şeklinde arkadaşlar. Kullanat tüp şeklinde. İçinde tüm malzemesi vardır. Ondan sonracığımıza Eheim vantuzlar geldi arkadaşlar. Eheim yedek vantuzlar. Kontralar geldi metilen mavilere. Bunlar tablet şeklinde. Tablet şeklinde metilen mavilere. Ondan sonra yavruluklarımız, tül yavruluklarımız boy boy bir koli geldi. Hemen burada jiletli cam kası kazıyıcılar, oynar başlıklı ve uzun, gayet uzun, boyu marka ürünlerimiz geldi. Hemen şurada da birkaç parça var. Yalnız burada da dip çekim sifonları var. Bunların da fiyatlandırılmasını yaptıktan sonra siz değerli müşterilerimizle paylaşacağız. Herkese saygılar, sevgiler, sağlıklı hobiler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkta kalın efendim.